Nerede kaldı bu herif?
Bu kadar zor mu bu ameliyat zımbırtılarını toplamak?
İşi yokuşa sürmedin değil mi doktor? Olur olmaz şeyler istemedin değil mi? He?
Ameliyat masasında ölmemen için ne lazımsa istedim. Bırak!
Bu beklemek öldürecek beni.
Arıyorum abi Celil'i.
Ulan cep telefonu yok demedim mi? Çık lan dışarı. Bak doktor.
Asım abi!
Ne?
Abi polis!
Allah kahretsin. Gel bakalım doktor.
Gel buraya!
Bu kaçan Celil'in amcaoğlu.
İçeride Asım'la doktor var.
Arkadan dolaşıp içeri sızacağım. Ali gel benimle.
Tamam.
Ben gidiyorum başkomiserim.
Olmaz. Doktor riske atamayız.
Ama Asım...
Biliyorum Murat. Ama böyle olmaz.
Yürü yürü, al bunu, al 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 al. Şimdi ne yapıyoruz?
Bekleyeceğiz. Çevreyi tutun. Kaçak vermek yok.
Asım! Asım!
Hoş geldin Atmaca. Bir adım daha gelirsen doktorun beynini dağıtırım.
Bu iş ikimizin arasında Asım. Bırak doktoru içeri geleyim.
Delirmişsin sen.
Bırak doktoru yüz yüze hesaplaşalım. Bırak!
Olmaz.
Cesaretin yok mu he? Yok mu? Yok tabii. Cesaretin olsa karşıma çıkardın. Beni bombayla öldürmeye çalışmazdın. Gözümün içine baka baka öldürmeye cesaretin yok.
Murat. Delirtme şu adamı, elimizde işte, boş ver.
Zorlama Atmaca. Zorlama.
Murat, tamam sakin.
Geliyorum Asım.
Murat.
Geliyorum.
Murat.
Bırak doktoru.
Geleceksen gel hadi.
Yardım edin. Ne olur yardım edin.
Bırak adamı Asım. Bırak.
Peki. Git hadi. Bu iş bugün bitecek mi Atmaca?
Silah senin elinde. Sen söyle. Bırak. Bırak abi. Dur bırak.
Geç. Kalk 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 kalk.
Bırak.
Yürü. Yürü.
Bırakın beni.
Alın bunu.
Götürün şunu.
Al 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 al.
Bitmedi daha bu.
Al.
Daha bitmedi.
Murat dur Murat.
Seninle çok görüşeceğiz.
Yürü. Çok konuşma, yürü.
Görüşürüz. Bitti Rıza baba.